Menes'in yeni videosundan selamlar. A T V'nin iddialı dizileri bir bir ekrana geldi ve daha da gelmeye devam edecek. Kuruluş Osman'ın da yapımcısı olduğu Bozdağ Film, Destan dizisinden sonra ekranlara yeni bir dizi yapıyor. Ateş Kuşları adlı dizide gelin bakalım neler olacak ve oyuncu kadrosunda kimler var. Menes kanalı olarak bu tarz dizi haber videoları yapıyoruz. Tüm dizilere ait oyuncu haberleri, final ya da yeni dizi haberleri için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir de boğazım biraz rahatsız, o yüzden sesim kötü geliyor olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Hazırsanız videoya hemen başlayalım. Bozdağ Film'in A T V için çekeceği Ateş Kuşları dizisi seyirci tarafından büyük ilgi gördü. A T V'de yayınlanacak olan dizinin yönetmeni Emir Khalilzade olacak. Ayşe Ferda Yılmaz ve Nehir Erdem de diziyi senaryoda kaleme alıyor. Dizinin konusu ve hikayesi ile ilgili net bir bilgi olmadığı için bazı kaynaklardan aldığımız bilgiye göre dizi sokak çocuklarının etkileyici hikayesini ekrana taşıyor. Diziye bomba bir isim transfer oldu. dört ay önce çocuğu dünyaya gelen Hande Soral tekrar setlere dönmek istedi ve yeniden bomba bir diziyle ekranlara geliyor. Hande Soral dizide Turna rolüne hayat verecek. Etkileyici hikayesiyle dikkat çeken dizide Görkem Sevindik, İlayda Alişan, Efekan Can, Erdem Şanlı ve Teoman Kumbaracıbaşı. Dizinin oyuncu kadrosu şu anlık böyle. Buna bakarsak güzel görünüyor. Dizinin hikayesi ve konusu hala belli değil ama Bozdağ Film imzalı dizi gazetecilerin paylaştığı bilgilere göre iddialı bir dizi olacak. Bakalım beklentileri karşılayacak mı, hep birlikte göreceğiz. Menes'in bu videosunda Ateş Kuşları dizisini konuştuk. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Ekrandaki diğer videolarımızı da izlemeye devam edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.